Üsküdar Üniversitesi'nden herkese merhabalar. Üsküdar'a Gelirken programına hoş geldiniz. Bu programda siz değerli öğrencilerimizin okul ve bölümleri hakkındaki sorularınızı hocalarımıza yönlendiriyoruz. Onlardan bilgiler alıyoruz. Bu programımızın konuğu Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksek Okulu Çocuk Koruma ve Bakım Hizmetleri Program Başkanı, Öğretim Görevlisi Ezgi Tesir. Hocam öncelikle hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız hocam?
Sağ olun, teşekkürler. Sizler de iyisinizdir umarım.
Bizler deyiz hocam. Tercih tanıtım dönemindeyiz. Öğrencilerimizi ağırlıyoruz, konuk ediyoruz, bilgiler veriyoruz onlara. Ee, bundan dolayı da sizlere bölümle ilgili sorularım var. Öncelikle hocam çocuk koruma ve bakım hizmetleri dediğimizde genel bir bilgi alacak olursak ne söyleyebiliriz?
Tabii ki e, bu bölümün hedef kitlesinde aslında korunmaya ihtiyacı olan çocuklar ve aileleri var. Yani bizim mezun ettiğimiz öğrenciler çeşitli alanlarda çocuk koruma sisteminin bir parçası olarak çalışacaklar. Aslında bu noktada e, öğrencilerin çalışma alanını biraz daha yakından tanıması için çocuk koruma sistemiyle de ilgili kısa bir bilgi vermek istiyorum. E, günümüz çocuk koruma sisteminde temel hedef her zaman aileyi güçlendirerek çocuğu ailenin yanında destekleyebilmek. Ama maalesef bu her durumda mümkün olmuyor. Yani bizim ailenin yanında çocuğun iyilik halini sağlayamadığımız durumlarda çeşitli bakım modellerimiz devreye giriyor ve bunlardan biri de kurum bakımı. Kurum bakımı modelinde de biz bir dönüşüm görüyoruz son yıllarda. İşte e, eskiden yetiştirme yurdu olarak tabir ettiğimiz kalabalık koğuş tipi kurumlardan ziyade biraz daha şu an çocuk evleri, çocuk evleri siteleri dediğimiz ev tipi, çocukları e, daha yakından takip edebildiğimiz, ihtiyaçlarını daha sağlıklı karşılayabildiğimiz bir bakım modeline kaydık. Ve bu dönüşüm de aslında şunu gerektirdi. Artık çocukların ihtiyaçlarına daha bütüncül bakmamız gerekiyor. Ee, yani sadece fizyolojik ihtiyaçlar değil, psikolojik ve sosyal ihtiyaçların üstünde durmaya başladık. Mesela nedir? Ee, temel sorunsalımız artık sadece çocuğun barınacak bir yeri var mı? Çocuğun karnı tok mu? Çocuğun fiziksel sağlığı iyi mi? Değil. Tabii ki bunlar önemli ama bunlarla kısıtlı kalmıyoruz. Nelerin üstünde duruyoruz başka? Çocuğun eğitimsel ve kişisel gelişimi ne durumda? Çocuğun sosyalleşmesi, çevresiyle iletişimi, kurum bakımından ayrıldıktan sonra kendi hayatını idame ettirebilecek sorumluluk bilincine sahip mi, özgüvene sahip mi? Biz bunun gibi birçok noktanın üstünde durmaya başladık.
Ve aslında bu alana yönelik Çocuk Koruma ve Bakım Hizmetleri programında verdiğimiz eğitimle bu alana yönelik bahsettiğimiz bu çalışmaları yürütebilecek, çocuklara rehberlik edebilecek, çocukların bakımı, gözetimi, desteklenmesi noktasında doğru hizmetleri verebilecek meslek elemanları yetiştirmeye çalışıyoruz. E, hatta bu noktada şunu da söyleyebilirim. Bu bölüm e, manevi tatmini de aslında oldukça yüksek bir e, bölümdür.
Evet. Yani gelecek nesillerin düzgün bir e, psikolojiyle, düzgün şartlar içerisinde yetiştirilmesi ve onların da hayatı topluma kazandırılması konusunda herhalde en öncü.
Kesinlikle, yani sağlıklı çocuklar, sağlıklı aileler eşittir sağlıklı toplum.
Evet. Evet. Peki hocam bu bölümü tercih edecek öğrenci adaylarımızın e, kim, kimler tercih etmeli bu bölümü? Kimlere uygun bir bölüm?
Yani aslında şunu da söylüyoruz, bazı beceriler öğrenilebilir. Ee, bizim müfredatımız da birçok beceri kazandırmaya yönelik ama e, tabii ki bir takım becerilere sahip olmak öğrencilerimiz için bir artı oluyor. Hangi özellikler, hangi beceriler? E, demin söylediğim gibi dezavantajlı ve hassas gruplarla çalışacaklar. Bu yüzden en başta iletişim becerisi diyoruz. Yani sadece çocuklarla değil, bütün aslında <clears throat> toplumun her grubuyla sağlıklı iletişim kurabilmek. Bunun yanında iletişim becerisinin yanı sıra sabırlı olabilmek, özverili olmak, işini özenli bir şekilde yapabilmek, çocuklara ve içinde bulundukları durumlara bütüncül yaklaşabilmek bizim için önemli özellikler. Ve tabii şunu da belirtiyorum her seferinde, sosyal sorumluluk duygusunun gelişmiş olması, sosyal sorunlara, dezavantajlı gruplara duyarlı bireyler olması bu bölümde yetkinleşmeyi sağlayan önemli özelliklerden.
Peki hocam arkadaşımız artık okulumuza geldi. Peki ne gibi derslerle karşılaşacak? Ders programları neler olacak?
Aslında bizim ders programımız çok yönlü. Yani çocuğun sağlığı, bakımı, bununla birlikte eğitimine yönelik birçok dersimiz bulunuyor. Çocuk gelişimi ve sosyal hizmetler programıyla da ortak derslerimiz var. Birinci sınıfta öğrencilerimiz teorik derslerle başlıyor. Birinci sınıfın güz yarı yılında hangi dersler var? Çocuk gelişimi bir dersi var, e, sosyal hizmete giriş dersi var. E, bunun yanı sıra e, meslek etiği dersimiz var, e, çocuk ve iletişim dersi gibi biraz daha korunmaya ihtiyacı olan çocuklar dersi gibi çocukların alanı tanıyabileceği, öğrencilerimizin çocuk alanını tanıyabileceği dersler mevcut. Birinci sınıfın bahar döneminde de yine e, çocuk gelişimi iki dersi, özel gereksinimli çocuklar ve özel eğitim, sosyal refah hizmetlerine giriş, bunun yanında pozitif psikoloji ve iletişim becerileri, iletişim önemli e, demiştik.
Evet.
Çocuk psikolojisi ve ruh sağlığı, kanuna ihtilafa düşen çocuklar gibi derslerimiz mevcut.
Biraz daha dezavantajlı grupları, e, sosyal devlet modelini yakından tanıyorlar bu derslerle birlikte. İkinci sınıfta artık uygulamalı derslerimiz de başlıyor. Sosyal hizmet kurumlarında uygulama bir dersimiz var. Hatta ikinci sınıfın bahar döneminde de e, bu dersin sosyal hizmet kurumlarında uygulama iki şeklinde yine uygulamaya çıktıkları bir ders mevcut.
Yani doğrudan sahaya çıkıyorlar.
Evet, haftada bir gün e, uygulamaya çıkmaları e, söz konusu.
Doğru mu?
Bunun yanında tabii teorik derslerimiz de devam ediyor. Çok yönlü dersler demiştik. Çocuk edebiyatı ve medya, çocuk ve drama, e, ilk yardım gibi dersler var ikinci sınıfın birinci döneminde. İkinci sınıfın ikinci döneminde de e, işaret dili dersini ekledik geçtiğimiz dönemlerde müfredatımıza. Bunun yanı sıra aile ve çocuklarla sosyal hizmet, çocuk ve oyun, çocuk ihmali ve istismarı gibi yine birçok dersimiz var programımızda.
Aslında o zaman buradaki alacağı eğitim zaten sahada karşılaşacağı bütün profillere uygun bir şekilde burada eğitimini alıyor.
Evet, yani olabildiğince biz teorik eğitimle öğrenciyi karşılaşabileceği her türlü vakaya karşı hazırlamaya çalışıyoruz.
Ee, hocam uygulamalı derslerden bahsettik. Peki staj imkanlarından da bahsetmek isteriz. Ee, ne gibi yerlerde staj yapabiliyorlar veya hani stajı e, var mı öğrencinin?
E, demin dediğim gibi ikinci sınıfın birinci döneminde sosyal hizmet kurumlarında uygulama bir, ikinci döneminde sosyal hizmet kurumlarında uygulama iki dersimiz var.
Hı. Evet.
Bir de yirmi iş gününden oluşan bir yaz stajımız e, mevcut.
Mevcut.
Uygulama dersleri dönem içinde oluyor, ders bazında oluyor. Öğrencilerimiz notlandırılıyorlar bunun üzerinden ve aslında birçok kuruma uygulamaya gidebiliyorlar. E, çeşitli sosyal hizmet kuruluşları, çocuklara yönelik hizmet veren sosyal hizmet kuruluşları, anaokullarına giden öğrencilerimiz var, e, özel eğitim rehabilitasyon merkezlerine giden öğrencilerimiz var, belediyelere giden öğrencilerimiz var. E, çocuklarla ilgili derneklere, vakıflara, sivil toplum örgütlerine giden öğrencilerimiz var. E, bu noktada dönem içi uygulamalarda kariyer merkezi de e, öğrencilerimize destek çıkıyor uygulama yeri bulma konusunda. E, yaz stajında da yine ihtiyaç halinde eğer öğrenci uygulama yerini bulamazsa bizler program hocaları olarak ya da kariyer merkezi yine e, destekte bulunabiliyor.
Peki hocam ÇAP ve D G S'yi sormak isterim. Ee, ne gibi imkanlarımız var burada?
E, ÇAP'ta şu anda çocuk gelişimi ve sosyal hizmetler programına çift anadal e, yapabiliyor öğrencilerimiz. D G S olanaklarımız yine oldukça iyi. E, sosyal hizmet lisans programına, çocuk gelişimi lisans programına, okul öncesi öğretmenliği, özel eğitim öğretmenliği ve sağlık yönetimi e, lisans programlarına öğrencilerimiz dikey geçiş yapabiliyorlar.
Yani gayet açık bir yelpaze de var öğrencinin buradan sonraki devamı içinde.
Evet, yani lisansa giden yol içinde gerçekten e, oldukça iyi bir basamak olduğunu söyleyebiliriz bu bölümün.
Peki hocam, öğrencilerimiz mezun oldu. Ne gibi alanlarda çalışabiliyorlar?
Demin aslında uygulama alanlarından bahsederken birazcık değindik.
Evet, bahsettik.
E, uygulamaya gittikleri yerlerde çalışmaya devam eden öğrencilerimiz de var.
Yani staj, stajyer olarak girip orada devam eden.
Evet, yani mesela bir anaokuluna uygulamaya gidip daha sonra mezuniyetinden sonra o kurumda devam eden öğrencilerimiz e, mevcut ya da çeşitli sosyal hizmet kuruluşlarında çalışan öğrencilerimiz mevcut. Bir üzerinden geçecek olursak yine e, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na bağlı kamu ve özel e, sosyal hizmet kuruluşlarında, tabii çocuklara yönelik, aileye yönelik olanlarda, e, bunun yanı sıra dezavantajlı çocukların desteklenmesi ve savunuculuğuna yönelik hizmet veren sivil toplum örgütlerinde, derneklerde, vakıflarda, e, belediyelerin, yerel yönetimlerin çocuklarla ilgili birimlerinde, devlet koruması altına alınan çocukların bakım ve gözetiminin gerçekleştirildiği mülteci merkezlerinde, e, sosyal sorumluluk projelerinin organizasyonlarında, e, anaokullarında ya da e, benzer diğer kurumlarda çalışabilir e, bu programdan mezun olan öğrencilerimiz.
Yine burada da oldukça geniş bir yelpaze var aslında öğrencilerin çalışma imkanı için.
Evet.
Peki hocam, aday öğrencilere vermek istediğiniz tavsiyeler var mı? Çünkü artık yeni bir hayata başlıyorlar, üniversite hayatı. E, neler söyleyebiliriz?
Tercih dönemi sanırım hayatımızla ilgili en önemli dönüm noktalarından biri.
Virajlardan birisi.
Artık bir adım atıyorsunuz ve bundan sonraki hayatınızda ona göre şekilleniyor. E, o yüzden bu adımı atarken temkinli olmak ve sağlam adımlar atmak önemli. Yani gideceğimiz bölümü iyi araştırmak. Sadece e, istihdam olanakları da değil aslında. Üzerinde durmamız gereken bir diğer noktada sevdiğin işi yapabilmek ya da yaptığın işi sevebilmek de mümkün aslında.
Sevdiğin iş mi? Evet.
E, bunu biraz sorgulamakta fayda var. E, bunun için üniversiteleri gezsinler, bizler buradayız, bizlerle birebir görüşebilirler, kafalarındaki soru işaretleriyle ilgili e, görüşmeler gerçekleştirebiliriz tercih dönemi boyunca. E, kariyer testi var e, kariyer merkezimizin web sitesinde. Yine oradan da aslında kendilerine yönelik bir yönlendirme e, sağlayabilirler. Yani bölüm seçimini doğru yapmak önemli. Ailelere bu konuda iş düşüyor, ailelerin anlayışlı davranması gerekiyor.
Hı hı.
Bunun yanı sıra bölüme geldikten sonra da aslında iş bitmiyor. Bölüme geldikten sonra da o bölümde en iyi olabilmek, yetkin olabilmek için çalışmaları gerekiyor. Ne öneriyoruz? Okuyun diyoruz.
E, derneklere, e, vakıflara ziyaretlerde bulunun, stajlarınızı yapın. <clears throat> Böylece aslında istihdam içinde oralarda bir ayağınız olsun diyoruz. Kongreler, sempozyumlar, eğitim programları, bunların hepsine katılmalarını öneriyoruz. Alanlarında yetkinleşebilmeleri için.
Hocam çok teşekkür ederiz programımıza katıldığınız için. Öğrencilerin de sorularını güzelce yanıtladık. Onların da kafalarında bir şeyler şekilleşmiştir diye tahmin ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ee, çok teşekkür ederiz. Evet, bu programımızda Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksek Okulu Çocuk Koruma ve Bakım Hizmetleri Program Başkanı Öğretim Görevlisi Ezgi Tesir hocamızı ağırladık. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.